Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerin birden fazla çiçek dalı çıkarabilmesi için yapmamız gereken bir önemli püf noktayı göstereceğim. Kış ayına çiçeksiz giren orkideleri yeniden uyandırabilmek ve yeni çiçek dalı çıkarmasını teşvik etmek için sizlerle farklı yöntemler paylaşacağım. Orkidenin birden fazla çiçek dalı çıkarabilmesi mümkündür. Hem orkide yeni çiçek dalı çıkarabilir hem de boğum yerlerinden birden fazla çiçek dalı çıkarabilir. Bugünkü yöntemimiz için muz kullanacağım. Videomu izlerken beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda İngilizce sesli dinleme özelliği mevcuttur. Ayarlar butonuna giderek bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi muzları kabuklarını ince dilimlere doğruyorum. İnce ince doğradığım muz kabuklarını robotun içerisine koydum. Üzerine su ekliyorum ve bunları robottan geçireceğim. Püre haline getirdiğim muz kabuklarını posasından ayırmak için bir süzgeçte süzüyorum.
Evet, hazırladığım muz kabuğu suyunun üzerine bir litre çeşme suyu ekliyorum. Ve şimdi daha iyi süzebilmek için bir tülbent kullanıyorum. Kesinlikle köklere muz kabuklarının yapışmaması gerekiyor. Süzdüğüm gübrem hazır. Şimdi bunu orkidelerde nasıl kullanacağımı sizlere göstereceğim. Birinci yöntem, çiçeği dökülen orkide dalını budamak. Mutlaka çiçeği dökülür dökülmez orkide dalını budamalısınız. Yoksa dal sararabilir. Yapmanız gereken boş boğumları kesip dolu boğumları bırakmak. Bakın diğer kestiğim dal e, kurumaya başladı. Daha önce kesmiştim. Ve bu uç da zamanla bu şekilde kuruyacak, sadece üst kısmı. Ve yeşil boğum yerlerinden yeniden çiçek dalı çıkarmasını teşvik edeceğiz. Bunun için hazırladığımız muz kabuğu suyunu şimdi nasıl kullanacağımı göstereceğim. İlk metot olarak bir pamuk ile bakın e, suyun içerisine koydum ve iyice sıktım. Burada orkidenin boğum yerlerinden yeniden çiçek dalı çıkarabilmesi için boğum yerlerini nemli tutmamız gerekiyor. Ve boğum yerlerini ıslak bir sünger ile bu şekilde sarıp e, bunu bir gece bekletebilirsiniz. Fakat bunu uzun süre bekletmeyin. Bunu haftada bir kere yapabilirsiniz. Ya da hazırladığınız muz kabuğu suyunu bir püskürtme kabının içerisine koyup ara sıra boğum yerlerini direkt de bu sudan sıkabilirsiniz. Bakın hemen göstermek istiyorum. Önce ıslak bir e, pamuk lazım. Yine muz kabuğu suyuna batırdım. Ve iyice sıktıktan sonra bakın şu şekilde tutup boğum yerine bu şekilde su sıkabilirsiniz.
Bu yöntemde pamuklar sürekli nemli kalacağı için orkide boğum yerlerindeki filizlerin kısa sürede e, filizlenip çiçek dalı çıkarmasına yardımcı olur. Bu tarz yöntemlerde bir iki gün içerisinde sonuç vermez. Çiçek dalı genelde bir ay sürer çıkarması. Şu anda sonbahar ayında olduğumuz için orkideler için tam bir çiçek çıkarma dönemi. Bu yüzden budamayı erken yapıp bu anlattığım yöntemi pamuk kurudukça eğer e, vitamin desteği sağlarsanız kısa sürede bu şekilde bol bol yeni çiçek dalı çıkaracaktır.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Sizleri sonuçlarla baş başa bırakıyorum.
İkinci yöntem ise orkidelerimizin kökten muz kabuğu suyu ile sulama. Bunun için köklerinin beyaz olmuş olması gerekiyor. Yani suya ihtiyacının olduğunu gösteriyor. Her bir saksı için beş ya da sekiz yemek kaşığı kadar muz kabuğu suyundan veriyoruz. Bakın daha fazla değil. Bu suyu akşama kadar zaten çekecektir. Muz kabuğu suyu özellikle orkidelerinizin uçtan uzamasına yardımcı olur. Bakın bu boğum yerleri boş, yani çiçekler dökülmüş. Fakat orkidem boş boğum yerleri, yani çiçeklerini dökmeye başladığı halde uçtan uzamaya devam ediyor. Bu vermiş olduğumuz sıvı bitki besinleri sayesinde oluyor. Özellikle muz kabuğu suyu orkidelerin bu şekilde uçtan sürekli uzamasına da yardımcı olur ve yeni boğumlar çıkarmasını teşvik eder. Bakın görüyorsunuz kökler beyaz, buna dikkat ediyoruz. Yani sulama zamanı gelmiş demek. Bu verdiğimiz su aynı zamanda orkidenin su ihtiyacını da karşılıyor. Tekrar su vermenize gerek yok. Kökler beyaz olduktan sonra ikinci defa normal sade su verebilirsiniz. Bu işlemi sadece ayda bir kere uygulayın.
Sizlerle orkidelerimin gelişimlerini paylaştım. Şimdi diğer bir bölümle sizleri baş başa bırakıyorum.
Özellikle hastalıklı orkide bakımı nasıl olması gerekiyor? Bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere elimde yaprakları sararmaya başlayan bir orkide var. Orkidelerin e, zaman zaman farklı yaprak hastalıkları olabiliyor. Bu elimde gördüğünüz orkide yapraklarının sararmasının nedeni bir mantar hastalığı değil. Bu farklı bir hastalık. Farklı bir hastalık olduğunu orkidenin yapraklarına bakarak anlayabiliyoruz. Özellikle yaprakların e, uçtan sararmaya başlaması ve üzerinde e, küçük bakın bu şekilde e, koyu lekelerin olup ve sonra bu lekelerin hızlı bir şekilde yaprakları e, tamamıyla çevirmesi bu orkidenizde bir hastalık olduğunu gösteriyor. Bakın kökleri gördüğünüz üzere sağlıklı. Bu hastalık sadece yapraklarda olan bir hastalık. Orkideyi bu hastalıktan kurtarmak için bugün toz zerdeçal kullanıyorum. Toz zerdeçalı yaprak aralarına bir tatlı kaşığı kadar döktüm. Böylelikle hastalığın daha fazla ilerleyip diğer yapraklara sıçramasını engellemek için ve daha sonra bu tarz orkideleri kesinlikle sulamayın ve mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına koyun. Orkidelerde bir mantar hastalığı ya da adını koyamadığımız diğer bir takım e, yaprak hastalıklarında mutlaka bu tarz uygulamaları yapmanız gerekiyor. Ve hasta bir orkideye kesinlikle en az beş gün ya da on gün boyunca su vermemeniz gerekiyor. Çünkü su hastalığın çok hızlı ilerlemesine ve daha çabuk e, yaprakların sararıp dökülmesine ya da köklerin çürümesine sebep olur. Hastalıklı orkidelerde birinci püf nokta orkideyi on gün boyunca sulamadan bir pencere kenarında bekletmek ve kendi kendine e, tedavi edilmesini sağlamak. Evet, şimdi sizlere özellikle toz zerdeçalı nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Ben bir tatlı kaşığı kadar toz zerdeçalı bir bardağın içerisine koyacağım ve özellikle içerisindeki vitaminlerin ve maddelerin ortaya çıkabilmesi için kaynar su döküyorum.
Kökleri çürüyen ve mantar hastalığına yakalanan orkidemin bütün toprağını değiştirdim. İçinde sünger var. Bu nedenden dolayı da fazla su çekmiş ve çürümüş bir orkide. Yapmanız gereken çürüyen bütün kökleri kesmek ve orkideyi dezenfekte etmek gerekiyor. Zerdeçallı suyumuz soğudu. Soğuduktan sonra artık bunu kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere tortusu altta birikti ve suyu üstte. Biz sadece suyunu kullanacağız. Ben bir litre suyun içerisine, e, zerdeçallı suyu döküyorum. Bunu dökerken dikkat etmeniz gereken kesinlikle tortusu suyun içerisine girmemesi gerekiyor. Bakın altta kaldı. Bunu daha sonra tekrar başka şeyler için de kullanabilirsiniz. E, geriye kalan suyunu ise sizlere nasıl bitkilerde kullanacağımızı göstereceğim. Bakın biraz önce gösterdiğim hastalığın gördüğünüz üzere bu yaprakta da başladığını görüyoruz. Böyle bir durumda hastalıklı olan kısmı sadece kesmenizi tavsiye ederim. Eğer kesmezsek bu yaprakta hızlı bir şekilde sararacaktır. Bakın yaprak altından da ve üstünden de kahverengi lekeleriyle bu enfeksiyonun devam ettiğini gösteriyor.
Daha sonra kestiğiniz yere toz zerdeçalı süreceğiz. Bu sayede bu bölgede devam edebilecek bir takım yine yaprak hastalığını antioksidan özelliği sayesinde durdurup burayı enfekte edecek ve hastalığın ilerlemesini durduracak. Sizler de orkidelerinizde bu tarz hastalıklarda zerdeçal kullanabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Bakın gördüğünüz üzere e, sürdüm ve şimdi orkidemize özellikle köklerinde de bu enfeksiyonun devam etmemesi için bu karışımı veriyorum. Bu karışımı sadece hastalıklı orkidelerde kullanabilirsiniz. Bunu normalde e, gübre olarak orkidelerinize vermeyin. Orkide hastalıklarında tedavi sürecinin hızlanması için kullanıyoruz. Yani bunu ayda bir kere vermiyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde otuz dakika beklettikten sonra artık ekeceğim. Ve bunun için böyle bir saksı kullanıyorum. İçerisine kil bilyesi koydum ve üzerine de çam kabuğu koyuyorum bakın. Hemen otuz dakika beklettiğim e, orkidemi içerisinden çıkardım ve şimdi artık ekim için hazır yeni saksısına ekiyorum. Ekim yaparken ben içerisine yosun da koyuyorum. Yosun daha hızlı kök çıkarmasına yardımcı oluyor ve üzerine tekrar çam kabuğu ile bu şekilde doldurabilirsiniz. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bakın ekim yaparken özellikle köklerin dışarıdan gözükmesine dikkat ettim. Çünkü sulama zamanını köklere bakarak yapıyoruz.
Evet, bu anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz orkidelerinizin bakın kökleri bu şekilde sağlıklı ve güçlü olur. Bol bol yeni kökler çıkarmaya başlar ve hava kökleri gördüğünüz üzere bakın gayet aktif ve sağlıklı. Yaprakları da şu anda artık sağlıklı.